Once upon a time, there was a young woman named Natalie.
Bir zamanlar, bir genç kadın olan Natalie adında bir kadın vardı.
She lived in a big city and had always been interested in music.
Büyük bir şehirde yaşıyordu ve müziğe her zaman ilgi duyuyordu.
She loved singing and playing the guitar, and dreamed of becoming a famous musician.
Şarkı söylemeyi ve gitar çalmayı seviyordu ve ünlü bir müzisyen olmak istiyordu.
Natalie knew that to achieve her dream, she needed to develop her talents and gain experience.
Natalie, hayalini gerçekleştirmek için yeteneklerini geliştirmek ve deneyim kazanmak zorunda olduğunu biliyordu.
She began to perform at local open mic nights, and started to write her own songs.
Yerel açık mikrofon gecelerinde sahne almaya başladı ve kendi şarkılarını yazmaya başladı.
She also took music classes and workshops to improve her skills.
Ayrıca müzik dersleri ve atölyeler alarak becerilerini geliştirdi.
As she continued to perform and create music, Natalie's talents began to be recognized.
Sürekli sahne alarak ve müzik yaratırken, Natalie'nin yetenekleri fark edilmeye başlandı.
She was offered a recording contract by a record label and released her first album.
Bir plak şirketi tarafından kayıt sözleşmesi teklif edildi ve ilk albümü yayınlandı.
Natalie realized that with hard work, dedication and perseverance she can achieve her goals and success.
Natalie, sabır, azim ve emek ile hedeflerine ve başarılara ulaşabileceğini fark etti.
She put her heart and soul into her music and her fanbase grew.
Müziğine kalbini ve ruhunu koydu ve hayran kitlesi büyüdü.
Her tours were sold out and her albums were hitting the top of the charts.
Turneleri tükendi ve albümleri listelerin başına çıktı.
Years later, Natalie became a world-renowned musician, and her music was loved by people all over the world.
Yıllar sonra, Natalie dünya çapında tanınan bir müzisyen oldu ve müziği dünya ülkelerinde sevildi.
She never forgot the city where she started her journey and decided to give back by mentoring young, aspiring musicians.
Başladığı yolculuğun olduğu şehri unutmadı ve genç umutlu müzisyenleri mentorluk etmek için geri vermeye karar verdi.